Tekrar merhabalar arkadaşlar. Hemen işleme başlayacaktım ama sizi hatırladım. Yine size bir örnek bir işlem yapayım dedim. Şimdi müşterim saçları çok beyaz. Kumral tonlarında falan boyuyoruz ama bir yerden sonra artık boya bütünleştiğinde sertleşmeye başlıyor saç. İstediğiniz kadar soft yapın. Burası çok belirgin oluyor. Şimdi ne yapacağım? Biri balyaj soruyordu. Balyaj, şu röflenin kalınlığına balyaj diyoruz. Eskiden bu ombrelere de biz krepeli balyaj derdik. Sonradan adı ombre oldu. Krepeli balyaj diye yapardık. Şimdi müşterimizin zamanı az. Ama bu saçı böyle düz boya yapıp göndermek istemiyorum. Ne yapacağım? Aralara seyrek balyajlar atacağım. Sonra onlar pakette dururken düşük volümle gireceğim. Diplerini boyayacağım. İki işlem aynı anda olacak. Yani hem kısa sürecek hem bu saçın şöyle ışıltıları olacak böyle boyandığında. Beyazları çıktığında da bu kadar sert bir ayrışımlı bir görüntü olmayacak, öyle diyeyim. Şimdi onları da size anlatarak yapacağım yine. Şimdi arkadaşlar X-Pro'nun mavisiyle hazırlayacağım. Açarken de hafif biliyorsunuz mavi açıcılar turunculaşmayı engelliyor. Özellikle her videomda bunları tekrar tekrar söylüyorum ki diğer videoyu izlemeyen arkadaş bundan belki onu öğrenir diye. Maviyle şimdi özellikle düşük hazırlayacağım. Çünkü çok sarı istemiyorum. Sadece ışıltı vereceğim. 20 volümle bunu hazırlayacağım bu kaba. Şimdi diyeceksiniz oran ne, oran ne? Saçınız uzun olur, kısa olur, oran ona göre değişir. Yani bunu lütfen sormayın. Kuaförseniz sormayın. Bazıları şey yapıyor, lütfen gram kullanın. Arkadaşlar 30 yıldır ben bu işi yapıyorum. Benim beynimde gramların hepsi oturmuş vaziyette. Bir de şöyle yanlış buluyorum. Hani 1'e 1,5 diyorum, 1'e 2 diyorum. Yani oran söylüyorum ama gram söylemiyorum. Benim yapacağım saç omuzda olur, sizinki belinde olur. Benimki belinde saçtır. Gramı tartarım, aynı onu tartıp da kalanı çöpe mi atacaksınız? Lütfen böyle saçma şeyleri sormayın artık. Mesela ben hep eldivenle çalışıyorum. Fakat çıkarıyorum telefonu elime almak için. Telefonu tutarken size saçı gösterirken böyle yapıyorum. Ay lütfen eliniz yıpranmıyor mu? Eldiven kullanın. Siz videoyu izleyin. Hani buna ihtiyacınız varsa bilgiye. Herhalde 30 yıldır eldiven takmayı öğrenmiş olabilirim diye düşünüyorum. Şimdi boyayı hazırlayacağım. Boyayı da ne hazırlayacağım? Yine X-Pro'dan hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da çok yumuşak, güzel bir boya. Çok koyu tutmak istemiyorum ama güçlü beyazlar olduğu için çift sıfır. Çift sıfırlar yoğundu biliyorsunuz. 7 çift sıfır kullanacağım. Ama doğal saçların hepsinde hafif bir kızarma olabilir yani. Bu doğal bir şeydir. Biraz küllü kullanacağım. Ama yoğun kullanmayacağım. Neden? Beyazı çok olduğu için yoğun değil. Yani 7-11 değil, 7-1 kullanacağım. 7 çift 0 kullanacağım.
Desteklemek için belki minicik 6 atabilirim. Bunda çift sıfırı denemeyeceğim. Neden? Bu yoğun bastırsın istemiyorum. Normal 6'dan biraz destekleyeceğim. Ama çok değil. Mesela 7 çift sıfırın 3'te 1'i kadar. Ama 7 1 ile 7 çift 0 eşit olacak. Bu da onun bir tanesinin 3'te 1'i kadar. Bunu 10 volümle hazırlayacağım. Neden? Çünkü örtsün istiyorum. Şöyle de söyleyeyim. Herkesin oksidanının gücü farklı arkadaşlar. Bazı oksidanlar 10 volümde böyle 20 volümde çok güçlü oluyor. 30 gibi oluyor. O zaman ne yapıyorsunuz? 20 ile onu karıştırabilirsiniz. Hani sürekli kullandığınız bir ürün varsa onu siz belirleyeceksiniz. Ben mesela uzun yıllar hep 20 volüm kullandım. Siyahın dışında asla 10 volüm kullanmadım. Çünkü L'Oreal'in, Goldwell'in oksidanları çok yumuşaktır. Yani onun 20 volümü 15 gibi falandır, öyle diyeyim. Artık onu siz deneyimleyip kendi şeyinize göre belirleyeceksiniz. Şimdi dediğim gibi 7, 7, 1, pardon 7 çift 0, 7, 1, 6, 0. O oranları görün diye söylüyorum. Hani bunun yarısı kadar bu. Bu sadece hani o çok parlayan beyazları örtsün ama rengi de koyultmasın diye. Bu da açıcım, mavi açıcımı koydum. Bunu da şeyle 20 volümle hazırlayacağım. Kıvamı da işte ben dediğim gibi tamamen şu karıştırırken belirliyorum arkadaşlar. Açıcıda sürerken sert fırça kullanın. Saç eşit güzel dağılsın. Mutlaka maske takın. Çünkü gözünüzde görmediğiniz mikro mikro parçacıklar akciğerlerinizi götürür. Bunlar hiç tozumuyor. Ama Hush'ta, bu X Pro Harmony'de hiç tozumuyor. Ama yine de siz kendinizi koruyun. Yani bizim gözümüzle görmediğimiz mikro tanecikler uçuşuyor. Bazen görüyorum ben. Hani hep varmış gibi davranın, öyle söyleyeyim. Şimdi bunda da 1'e 1,5, Atilla Bey size söylüyorum, 1'e 1,5'da beyazlar örtülmüyor diyorsunuz ya. Örtülür arkadaşlar. Boya zaten örtülmese size o firma onu önermez. Öneriyorsa örtüyordur. Sadece bizim toplumumuzun ya da bu meslektaşlarımızın en büyük yanlışı arkadaşlar. Oksidanı mesela 20'lik değil de 10'luk kullandığında saçın örtüleceğini düşünüyor ya da işte az kullandığında örtüleceğini düşünüyor. Hayır, öyle bir şey yok. Az önce hazırladığım gibi boyalarla saçın beyazını örtebilirsiniz. Ben bunu 9'un tonlarında da yapıp beyazı örtebilirdim. Ne yapardım? Azıcık 8-0 takviye yapabilirdim. İşte belli şeylerle. Yani 20 volümle de beyazı örtebilirsiniz. 30'la da örtebilirsiniz. Boya karışımı daha önemli arkadaşlar. Lütfen boya bilginizi artırın yani. Gördüğünüz gibi boyanın kıvamı zaten kendini gösteriyor. Boyam da hazır. Şimdi paketi atacağım. Göreceksiniz. Şey de hazır. Orielim de boyam da hazır. Şimdi işleme başlıyorum.
Şimdi böyle kalın kalın aralar yapıyorum arkadaşlar. Bak balyaj dediğimiz bir röfle gibi şöyle ince ince değil. Biraz şöyle alıyorum, ince alıyorum bir de ki hani böyle şey olmasın, çok yoğun durmasın diye. Şöyle geniş geniş alıyorum. Aralarda böyle bir güneşten açılmış havası vereceğim. O yüzden böyle alıyorum. Hızlı hızlı hemen böyle seyrek atıyorum bir de. Şu gördüğünüz gibi beyaz olan yere de taşırıyorum. Hani diplerini boyayacağım. Orada farklı bir şey olmasın. Fırçanız sert olsun. Saçı böyle dağıtın ki altlar koyu kalmasın. Mesela bu kağıdım kaymıyor. Ben yine de bugün garantilemek istiyorum saç kısa olduğu için. Pens takıyorum o yüzden.
Neyse, Perşembe de seninle görüşürüz.
Şu şekilde böyle geniş geniş alıyorum.
İncelemiştim.
Boyanın arasında dediğim gibi güneşten açılmış havası olacak. Çok da şık olur. Böyle çok yoğun sarı sevmeyen müşterileriniz de bu tarz çalışabilirsiniz.
Bir de büyük bir işkembe etmedi. Bir bakalım sana göstereyim.
Çok şık olur yani. Mesela herkes sarı olmak istemiyor. Ama beyazı yoğun. Beyazınız 3-5 tane beyazım var. Dip boya istiyorum yazmıştı bir arkadaş. 3-5 beyaz için lütfen saçınızı tamamen boyamayın. Çok pişman olursunuz. Çünkü tüm boya çok yorucudur. Her ay onu tekrarlamanız gerekir ve zamanla koyulaşır. Yani büyük ihtimalle kendi boyayacak. Kendiniz boyadığınızda koyulaşır zaten. Üst üste üst üste gele gele. O yüzden mümkün olduğunca atıyorum beyazınız az. Orijinal saçınız şey bozdurmayın. Böyle bunun gibi seyrek, daha seyreğine ışıltılar attırın. Beyazları kamufle eder. Ama saçınızı sürekli boyamak zorunda kalmazsınız. Işıltı yaptırdığınız şeyi de 6 ayda tekrarlatsanız bile kurtarıcı olur sizin için yani. 4 ay, 6 ay arası. Diplerden yenilenir çoğaltmadan istiyorsanız. Şu şekilde gördüğünüz gibi hani şey değil. Çok ince ince yapmıyorum. Hem müşterimin vakti yok hem de çok yoğun sarı istemiyoruz o yüzden. Ben bu termali de arkadaşlar, termal plakayı nasıl, nereden temin ettiğimi size bir videoda açıkladım. Mesela o videodan da çok güzel şeyler alabilirsiniz. Çünkü normalde pahalı ürünler bunlar. Yani elimden geldiğince sizler için bir şeyler çekmeye, yapmaya çalışıyorum. Yorumlarda mesela ne istiyorsunuz, neyi bilmiyorsunuz yazın. Ben ona göre videolar çekeceğim. Mesela perma falan çekeceğim ama permanın uygun bir müşterinin hani gelmesi gerekiyor size göstermem için. Bu şekilde şimdi bütün saçı seyrek seyrek paketliyorum.
Bir hafta
Bu yanları ve önleri paketlerken arkadaşlar en önemli püf noktası. Buradan sıfır almayın. Buradan sıfır aldığınızda eski zamanlardaki çizgi çizgi pijama gibi bir görüntü olur. Burada mutlaka şöyle bir saç bırakıp sonra şöyle alın. Bu şekilde. Bu en öne almayın. En önde de onu yapacağız. Önde şöyle şu kadar saç bırakın, ondan sonra bu paketi atın. Şimdi paketlemeyi bitirdim arkadaşlar. Dipleri boyuyorum gördüğünüz gibi. Aynı normal dip boya yapar gibi taşırım biraz. Çünkü şimdi o paketler açılınca çok açmayacağız zaten. Boya süresi kadar düşünün. Açtıktan sonra bu dipteki boyayı tarayacağız. Onu cila gibi yapacağız. Yeterli bulmazsak ayrıyeten biraz daha koyu bir şeyle şöyle hafif paketlere de getiriyorum. Çünkü bu bağlantı noktası da boyansın istiyorum. Bu şekilde boya, normal dip boya gibi güzel güzel devam ediyorum. Hafif içine de getiriyorum. Yani birleşme noktasında bir boşluk olmasın diye. Boyaya da açıcı olacak böyle olduğunda. Şöyle. Bu şekilde güzel güzel böyle. Buralar kalın olduğu için aralar. Buraları yine dip boyadaki gibi ayırıyorum. Hani direkt kalın alırsanız arada yine beyazlar kalabilir. Bir de boya sürerken arkadaşlar bu dağılımına dikkat edin. Eşit dağılım yapın. Hani eşit dağılımda temiz orantılı renk çıkar. Hani kimi yere yoğun, kimi yere ince sürerseniz dalgalı bir boya olur. Yani burada ne oluyor? Bu saçı yıka, kurut, tekrar paketle, tekrar cila yapla uğraşmayacağız. Paketledik. Şimdi paketlerimiz zaten açılmaya başladı yavaş yavaş. Düşük paketledik. Çünkü çok açılsın istemiyoruz. Ama daha fazla açılsın istiyorsanız atıyorum 30'da girebilirsiniz. Şimdi ben ama çok açılsın istemiyorum. Çünkü müşterim sarışın olmak istemiyor. Ben de istemiyorum. Yani müşterinizle hep sohbet ederken tanıyın. Neyi sevip neyi sevmediğini anlarsınız. Bazı insanlar sıcak tonları sever, bazıları sevmez. Daha soğuk tonlar sever. Ona göre hazırlarsınız. Bakın hafif şey yapıyorum. Aralıyorum. Ama bu şöyle yatırdığımda değmeyecek açıcı buraya. Böyle kaldırdığımda ne yapıyorum? Hafif içe gelen yere de hafif boyasını sürüyorum. Burada bir farklı bir renk kalmasın, ton kalmasın diye. Hani açıcıya değmesinden korkmayın, değsin. Zaten birleşecekler sonunda. Gördünüz mü? Yani şu an ne kadar zamanımız oldu? Bir 20 dakika falan olmuştur. Saç neredeyse paketleme, işte boyama bitti sayılır. Ondan sonra bir yarım saat sonra da işlem bitecek. Ne kadar pratik yani. Böyle pratik şeyler de yapın. Hem şık oluyor, hem müşterinin zamanı yoksa güzel, yine onu güzel bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Tavsiye ederim yani.
Şimdi arkadaşlar dip boya süresi doldu. Şöyle baktık. Yani yarım saat falan geçti.
Git git ben dedim tamam.
Şimdi paketleri açacağız.
Git git ben şey.
Gördüğünüz gibi onlar da belli bir ayarda açıldı.
Git tamam diyorum.
Var da. Ben buradan saç yaptım.
Bunları şimdi boyayla geçeceğimiz için üstünden.
Makyajı yapar
Şimdi bütün paketleri alıyorum.
Ben yapıyorum.
Bunları akıtacağım. Sonra dibindeki boyayla bunları bir cila yapacağım.
Yani komple mi diyorsun?
Yeterli hissetmezsem kalan boyayı, hani ya da yeterince koyu olduğunu düşünmezsem
Yani şöyle bir şey var. Çok abartılı değil de hani göz makyajını biraz şey yapmak.
o zaman ekstra bir şey hazırlayacağım. Şimdi gidişata göre onu da göstereceğim.
Makyaj
Kağıtları aldım.
Makyaj yapmak istediğimizde hani komple yaparız ya da hani sadece atıyorum eyeliner istersin. Hani eyeliner komple. Ama onun dışında sadece göz tonuyla ben saça makyaj kullanacağım.
Burada özellikle açıcılı yerleri akıtmaya dikkat ediyorum.
Yani tonuyla orası arasında fark olacak.
Tabii diğer boyalar da akacak. O kadar aksın, önemli değil.
Komple de yapabiliriz de.
Ama açıcı kalmasın. Kalırsa yanındaki saçı kızartır. Yani amacımız çünkü biliyorsunuz sarı bir saç değil, böyle güneşten açılmış bir saç çıkarmak ortaya.
Yani
Şu şekilde fazla boyaları tarıyoruz. Ama mesela bakacağım, büyük ihtimal ben buna bir 6-0 7-0 ama küllü koymayacağım. Çünkü grileşsin istemiyorum. Onlarla bir şey hazırlayabilirim. Ama biraz dursun, o zaman karar vereceğim. Şimdi aslında geçmesem de olurdu. Bir dip boya süreceğim. Riske etmek istemedim. Müşterimin de zamanını çalmak istemedim. Garantiye almak istedim. Çünkü sarı sarı parlasın istemiyorum. Onun için ben şimdi 6-0 ve 7-0'la güzel şöyle sadece şuraları şöyle bir tur geçiyorum ki ben boya sürüp geldiğimde yıkamak kalacak sadece. Hani bir daha zamanını almak istemiyorum. Aa, oldu olmadı diye garanti olsun diye. O tonlarda koyu çıkmaz mı diye sorabilirsiniz. Çıkmaz. Neden? Çünkü zeminimiz ıslak. Kuru olsa hani koyu çıkabilir ama ıslak zeminde hep biraz daha altında çıkar. Hani bildiğinizin altında çıkar. Biraz şöyle.
Şöyle ışıltı gibi dursun istiyorum. Hani yapay bir şey olsun istemiyorum. Tamamen o an arkadaşlar karar veriyorum ne yapacağıma. Saçın çıkışına göre, şeyine göre. Bakın ne güzel bir renk çıkıyor ortaya. Ve bunları gördükçe mutlu oluyorum. Hoşuma gidiyor, keyif alıyorum. İşinizi severek yaparsanız ya da bilerek yaparsanız keyif alırsınız. Bilmezseniz hep korkarsınız. Ama hep öğrenmeye çalışırsanız da o korkular zamanla yerine böyle keyifli işlere bırakır. Hani neyin neden olduğunu özellikle kafanızda hep sorgulayın. Hani nasıl olursa daha iyi oluru sorgulayın. Yani korkmayın, küçük dokunuşlarla güzel şeyler olur ama kötü şeyler olmaz yani. Yerleştirin başınızı. Bakın gördünüz mü renk ne kadar doğala doğru gitmeye başladı. Bu şimdi müşterimiz atıyorum bir süre boyaya gelemese bile o ışıltılar beyazları biraz daha arkaya çekecek. Yani göze batmasını engelleyecek. Şimdi arkadaşlar ben bir dip boya sürüp geldim. Yani bir 10 dakika falan oldu. Gördüğünüz gibi saç sarı görünmüyor artık. Hani çizgiler görünüyor ama sarı sarı değiller. Kumralın, açık kumralın tonları. Şimdi saçımızı yıkayacağız. Hani bu rengi tamamen siz karar veriyorsunuz. Ne kadar görünsün istiyorsanız. Bakın ne güzel duruyor şöyle bile. Amacımız zaten sarı yapmak değil. Özellikle sarı yapmadık. Doğal bir renk olsun istedik. Şimdi yıkıyoruz.
Ya aslında porselenin abartıyla hiçbir alakası yok. Daha böyle
İşlemimizin sonucu arkadaşlar gayet doğal ışıltılar. Çok açık değil, çok koyu değil. Şimdi dipten beyazımız bile gelse artık buradan bir boğa olacağı için o kadar ilk geldiği gibi parlamayacak.
Hani koyu işte daha yapay gibi Hani öyle bir şey değil.
Şöyle tepeden de
Sadece daha kalın.
şöyle göstereyim. Hem zamanımızı yarı yarıya azalttık. Hem de doğal bir renk yaptık. Çok açık renk sevmeyenler için. Beyazlar çıksa da artık hemen öyle göze batmayacak.
Ya makyaj böyle herkese.
Это звуки нашего лета. Это звуки нашего лета. Party dance, гулять до рассвета. Мы с тобой его выбираем. И вместе качаем, и вместе качаем. Это звуки нашего лета. Party dance, гулять до рассвета. Мы с тобой.